Yorum yap şimdi.
Yapacağım şimdi, göreceksin.
Evet Özgür Hocam, e, maç hakkındaki yorumlarınızı lütfen.
Göreceksin. Şimdi maçın skoru net. sekiz iki bitti. Maç hakkında çok fazla yoruma gerek yok.
Evet.
dokuz dokuz.
Maçın enlerini tartışalım biz.
Evet.
Maçın en hırçın oyuncusu Karadenizli Halis Bey'di.
<laughs> Evet.
Hırçın. Kendi takım oyuncularına bile sataşıyor.
En golcü.
Yani e, disiplin, biraz disipline ihtiyacı var.
E, gel yap.
E, yağmurlu havalarda böyle yapar genelde.
Gel yap. <laughs> Abi bu adam başımın belası abi.
<laughs>
Ne zaman yorum yapsam bitiyor. Sen git üstünü değiştir kardeşim, maç bitti. Maçın en golcü oyuncusu Özcan'dı. Bugün gerçekten çok klas gollere imza attı.
Özcan Bey evet. Gerçekten Messi gibiydi.
Maçın en seksi oyuncusuna geçelim.
Durdu durdu gol attı. Durdu durdu gol attı adam ya.
Maçın en seksi oyuncusu var bir de.
Ha, kimdi efendim o?
Mustafa Çakar. Adam özbeöz boxer'ıyla top oynadı.
Mustafa ne, neye göre efendim? <laughs>
Öyle geç öyle öyle bedava röportajlar yok.
Maçın e, maçın maçın en iyi yabancı oyuncusu da Mersin İdman Yurdu'ndan transfer
Bu taraftar taraftar öyle.
Evet, evet.
ettiğimiz Sırrı Ararat Bey.
<laughs> Sırrı Bey.
Teşekkür ederim.
Takımlar içerisinde tek yabancı kontenjana e, sekiz numaraymış değil mi?
Öyle hadi gidelim hadi.
Sırrı Bey lütfen yabancı kontenjandan oynadım.
Ferhat gidiyorum ben.
Hayır, yabancı kontenjan da değil.
Nereye gidiyorsun?
Ben bunun asil üyesiyim ya.
Mersin İdman Yurdu'ndan aldık sizi.
Hayır kardeşim hayır. Ben asil üyeyim.
Bonservisiyle beraber.
Asil üye.
Bu turnuvada Sayın Başkanımız Sırrı Bey'e söz verdik müdürümüze.
Yedek üye değilim. Hah.
Evet.
Başımız eğik çıkmadık turnuvadan.
Allah'a sever. Bundan sonraki de önemli değil.
Evet.
Verdiğimiz sözün arkasında durduk.
Yensek de yenilsek. Nasıl final oynayacağız?
Müdür Bey de, Müdür Bey de bir gol attı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam. Tarih, müdürüm tarihe geçtiniz.
Nasıl final oynayacağız?
Müdür Bey'in göbeğini çekmeyelim, göbeği çekmeyelim.
Teşekkür ederim.
Bu benim kamera zayıf gösteriyor müdürüm.
Allah'a sever. Fotomontaj yapıyor mu? <laughs> Göbekler zaten bu maçta göbekler oynadı.
Ama düzeltme yapmak istiyorum.
Onu söyleyeyim yani.
Maçın en sempatik oyuncusu da Halis Bey'di.
Hadi.
Bırak bu işleri ya.
Gel kardeşim.
Yalakalığı bırak.
Evet Sayın Başkanım, maç hakkındaki yorumlarınız.
Hadi
Al şunu da.
Sayın Başkanım.
önde gidelim.
Şunu da al.
Sayın Başkanım, evet, maç hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Başkanım, büyük başkanım burada.
Teşekkür ederim. Vekaleten söyleyebilirim. Mustafa sen gerekli açıklamayı yap. Teşekkür ederim.
Önce büyük başkanım konuşsun da.
Hayır. Bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Gerçekten centilmence bir oyun oldu. <clears throat> Herkese teşekkür ediyorum.
Hayvanımızın iki takımda yöneten hakemimiz. Buyurun.
Evet.
Evet.
Hasan Bey.
Hasan Bey.
Hakem röportaj yapmaz oğlum.
Hasan Bey.
<laughs> Müdürüm, Sayın Hakem Bey lütfen utanmayalım efendim.
Yine de yap.
<laughs>
Bu arada Hikmet Bey'e de bir geçmiş olsun diyelim.
Hikmet Bey bir geçmiş olsun.
Alnı geçmiş.
Evet efendim,
Alnı geçmiş.
Banyoda, banyoda, banyoda düşmüş, yengem tas
geçmiş olsun efendim. Ne oldu efendim?
Lütfen bu, bundan sonra maçlardan önce
vurmuş.
Oo.
banyoya girmeyelim.
Banyoda düşmüş, tas vurmuş yengem. Yok değil mi bir şey?
Yok yok, gayet güzel. On numara oldu.
Bu arada şoför Kelkaya da
Saçlar çok güzel. Saçlar da çok güzel.
Evet.
kafayı delmiş. Nereden deldiyse bilmiyoruz. Şoförlerin ne oluyor kafası böyle?
Ya İsa Ya İshal bir de kafayı mı deldirdi şimdi?
Kel kafa kafayı delmiş. Kelkaya.
Oo.
Ama çok vefalı bir insanmış. Adam hem malzemeci hem teknik direktör hem soda dağıtıyor.
Ya bu takım varsa Mustafa Bey yüzünden var.
Tatangaların kulüp başkanı İbrahim Bey'le de bir röportaj yaptık.
İbrahim Bey lütfen.
Yarın, yarın Eskişehir spor forması giyerek S S diye bağıracak.
Yok hayır.
<laughs>
Evet, sözü var.
Öyle de öyle dedik mi? S S diye bağıracağız.
Buraya konuş. Buraya konuş. Buraya konuş.
Dur hele. S S diye bağıracağız.
Maç sonucunu öğrenmek istiyorsanız dokuz, gündüz vardiyası üç Tatangalar.
Tamam efendim, teşekkür ederim.
Hı?
Başarılarınızın devamını dileriz efendim. Sayın Başkanım, siz varsınız, bu takım var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Müdürler.
Bu takım o bu takım o kadar kötü durumdaydı.
Müdürlerim de orada. Müdürlerim de yönetiyor. Abi görüşürüz.
Ellerinden tuttunuz, bu hale getirdiniz efendim.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Haydi.